Bir gün Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ın selamı ve salatı üzerine olsun, ashabı ile birlikte otururken zekatın faydalarından ve hikmetinden bahsediyordu. Şöyle buyurdu: Zekat, malınızı manevi bir kaleyle korur ve muhafaza altına alır. Bu esnada oradan geçmekte olan bir Hristiyan, Peygamber Efendimizin Allah'ın selamı ve salatı üzerine olsun bu sözlerini işitti. Sözler adamın içine derin bir merak düşürdü. Kendi kendine şöyle dedi: Eğer Muhammed'in dediği doğru çıkarsa onun hak peygamber olduğuna inanır ve dinini kabul ederim. Fakat doğru değilse kılıcımı alır ve onunla savaşırım. Hristiyan eve döndüğünde tüm malının zekatını ve sadakasını ayırdı. Fakirlere, ihtiyaç sahiplerine dağıttı. Kendi kendine Peygamber Efendimizin Allah'ın selamı ve salatı üzerine olsun, sözlerinin doğruluğunu sınamaya karar verdi. Aynı dönemde onun bir ortağı ticaret için uzak bir sefere çıkmıştı. Günler sonra Hristiyan bir mektup aldı. Mektubu açıp okuduğunda içinde şu satırlar yazılıydı: Maalesef yolumuzu eşkıyalar kesti. Kervanda ne varsa her şeyi al, işi aldılar. Mallarımızın tamamı yağmalandı. Bu haber Hristiyanı adeta beyninden vurulmuşa çevirdi. Öfkeden deliye dönmüştü. Kılıcını aldı ve Hazreti Muhammed Mustafa'nın Allah'ın selamı ve salatı üzerine olsun yanına gidip onu öldürmeye karar verdi. Yola koyulmuştu ki birkaç gün sonra ikinci bir mektup daha aldı. Bu mektubu açtığında şaşkınlıkla şunları okudu. Daha önce yazdığım mektubu unut. Çünkü her şey tersine döndü. Bizim devenin biri sakatlanmıştı. Bu yüzden kervandan birkaç yüz metre geride kalmıştım. Eşkıyalar önümüzdeki kervanı tamamen yağmaladı. Ancak beni görmeden yollarına devam ettiler. Mallarımız tamamen kurtuldu. Hiçbir kaybımız olmadı. Sağ salim yolumuza devam ediyoruz. Bu haber Hristiyan'ı derinden etkiledi. İçindeki öfke yerini hayrete ve minnete bıraktı. Doğru yolu bulduğunu hissediyordu. Hemen Hazreti Muhammed Mustafa'nın Allah'ın selamı ve salatı üzerine olsun huzuruna vardı. Saygıyla eğildi ve şöyle dedi: Ey Allah'ın Resulü, bana İslamiyet'i tarif et. Senin söylediklerini denedim ve faydasını gözlerimle gördüm. Artık Müslüman olmak istiyorum. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz Allah'ın selamı ve salatı üzerine olsun, ona İslam'ın temel esaslarını anlattı. Hristiyan da kelime-i şehadet getirerek Müslüman oldu.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulühü. Kıymetli izleyicilerimiz, bu güzel hikayeden hepimiz için çıkarılacak dersler var. Rabbim, zekat ve sadaka gibi ibadetleri hakkıyla yerine getirmeyi hepimize nasip eylesin. Eğer bu video kalbinize dokunduysa ve faydalı olduğunu düşünüyorsanız, Allah rızası için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Desteklerinizle daha fazla kişiye ulaşmamıza vesile olabilirsiniz. Hepinize hayırlı günler diliyoruz. Selam ve duayla.
Şeytanın tuzağına düşen ermiş, ibretlik bir hikaye. Bir Allah dostunun nasıl kandırıldığını ve bu olayın arkasındaki derin dersleri öğrenmek ister misiniz? İşte sizi derinden etkileyecek bu hikaye. Berişa isminde bir zat, Allah'a olan sevgisi ve bağlılığı sebebiyle inzivaya çekilmişti. Gece gündüz Allah'a ibadetle meşgul olur, hiçbir kötülüğe bulaşmazdı. O kadar samimi bir kuldu ki, şeytan bile onu kandırmak için türlü hilelere başvurmuş ama başarılı olamamıştı. Ancak şeytan sonunda zayıf bir nokta buldu. Berişa, takva sahibi bir zat olmasına rağmen dini ilimlerden yoksundu. Şeytan ona yaklaşmak için ilginç bir plan yaptı. Sırtında cübbesi, elinde asası, başında sarığı ve bembeyaz sakalıyla tam bir Allah dostu görüntüsüyle Berişa'nın ibadet ettiği yere geldi. Kapıyı çaldı. Berişa kapıyı açtığında kim olduğunu sordu. Şeytan tatlı bir sesle şöyle dedi. Ben de tıpkı senin gibi dünya nimetlerinden uzak kalıp ömrünü Allah'a ibadetle geçirmek isteyen biriyim. Uzun zamandır böyle bir dost arıyordum. Memleketinize yaklaştığımda senin adını duydum ve seninle ibadet etmek istedim. Lütfen beni de kabul et. Şeytan o kadar masum görünüyordu ki, Berişa bu kişinin kim olduğunu anlayamadı ve dostluğunu kabul etti. Birlikte ibadete başladılar. Ancak şeytan Berişa'ya göre daha az uyuyor, daha az yiyor ve sürekli ibadet ediyor gibi görünüyordu. Zamanla Berişa yeni dostuna hayran kaldı ve ona sordu. Ey Allah'ın salih kulu! Bu mertebeye nasıl ulaştın? Ben yıllardır ibadet ederim ama senin gibi olamıyorum. Lütfen bunun sırrını bana da öğret. Şeytan, tam planladığı gibi Berişa'yı kandıracak öneriyi sundu. Bu mertebeye ulaşmanın kolay bir yolu var. Büyük bir günah işleyeceksin, ardından samimi bir şekilde tövbe edeceksin. Böylece Allah'tan daha fazla korkar, kötülüklerden tamamen uzaklaşırsın. Berişa, şeytanın bu önerisine şaşırdı ama merak etti. Hangi günahı işlemeliyim?
Şeytan önce zina etmeyi önerdi. Berişa bunu kesin bir dille reddetti. Ardından adam öldürmeyi önerdi. Ancak Berişa buna da yanaşmadı. Şeytan son olarak içki içmeyi önerdi. Berişa bunun diğer günahlara göre daha hafif olduğunu düşünerek kabul etti. Ancak bu şeytanın planının tam da istediği gibi ilerlemesi demekti. Berişa bir meyhaneye gitti ve içki içmeye başladı. Sarhoş olduktan sonra şeytanın kışkırtmasıyla oradaki bir kadınla zina etti. Sonrasında kadının kendisini ifşa edeceğinden korkarak onu öldürdü. Kadını gizlice gömdü ancak olay kısa sürede ortaya çıktı. Berişa yakalandı ve mahkemeye çıkarıldı. İşlediği suçlar sebebiyle ölüm cezasına çarptırıldı. İdam sehpasına çıkarken şeytan Berişa'ya göründü. Berişa yalvararak şöyle dedi. "Ne olur beni kurtar. Sana dostça yaklaştım. Beni bu durumdan kurtar." Şeytan alaycı bir şekilde cevap verdi. "Seni kurtarmamı istiyorsan bana secde edeceksin." Berişa, ip boynuna geçirilmişken nasıl secde edeceğini sordu. Şeytan başıyla işaret ederek secde etmesini önerdi. Berişa, çaresizlik içinde başıyla işaret ederek şeytana secde etti. İpi çekildi ve hayatını imansız bir şekilde kaybetti. Bu olay bizlere çok önemli bir ders veriyor. İlimsiz bir amel insanı felakete sürükleyebilir. Eğer Berişa şeriat bilgisine sahip olsaydı, Allah'ın haram kıldıklarının evliyalığa engel olduğunu bilir ve şeytana kanmazdı. Bu kıssa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şu sözünü akıllara getiriyor. İlim talep etmek her Müslümana farzdır. Hadis kaynağı İbn-i Mace, Mukaddime on yedi. Değerli izleyiciler, bu hikayeyi beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, Allah rızası için beğeni ve yorum yapmayı, ayrıca sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her bir desteğiniz bu tür kıssaları daha fazla kişiye ulaştırmamıza vesile olacaktır. Allah'a emanet olun.
Şoförün duası ve patronun hidayeti. Etkileyici bir hikaye. Caminin önünden geçerken ezanın sesi gök kubbede yankılanıyordu. Şoför bu ilahi çağrıyı duyunca derhal patronuna dönüp rica etti. "Beyefendi, izin verirseniz ezan okunurken şu yakındaki camide namazımı kılsam da sonra yola devam etsek." Patron biraz isteksiz bir şekilde "Peki tamam" diyerek izin verdi. Şoför camiye yönelirken patron arabada beklemeye koyuldu. Cemaat namazını kılıp camiden çıkmaya başladı. Ancak uzun bir süre geçmesine rağmen şoför hala dönmüyordu. Sabırsızlanan patron arabadan inip cami avlusuna doğru yürüdü. İçeriği merakla izlemek için pencerenin camına başını dayadı. O anda şoförün ellerini semaya açmış, huşu içinde dua ettiğini gördü. Camı tıklatarak seslendi.
Herkes çıktı, ne duruyorsun? Sen de çıksana. Şoför gözlerini duadan ayırmadan derin bir iç çekti ve şu cevabı verdi. Bırakmıyor. Bu cevap karşısında şaşkına dönen patron merakla sordu. Kim bırakmıyor? Şoför gözyaşları içinde fısıldadı. Seni içeri bırakmayan bir düşünce. Zarar düşüncesi, dünya telaşı. Seni içeri sokmayan o niyetin kalbindeki ağırlık. Patron bu sözlerin derin anlamını kalbinde hissetti. Aniden irkildi ve "Peki şimdi ne yapmalıyım?" diye sordu. Şoför hafifçe gülümsedi. Abdest al, teslim ol, secdeye var, kalbini arındır. Kimse için değil, sadece Allah için içeri gir. Patron oracıkta abdest aldı. Camiye girdi ve şoförün yanına yaklaşarak titreyen bir sesle "İşte beni de bıraktı," dedi. Yaşlı gözlerle bakan şoför huzurlu bir ifadeyle cevap verdi. Elbette bırakır. Deminden beri boşuna mı gözyaşlarıyla dua ediyorum sanıyorsun? Senin dışarıda kalmana gönlüm bir türlü razı olmadı. Ellerimi açıp içeri alınman için dua ettim. Şükürler olsun Rabbim. Kabul etti. Duamı da, seni de içeri aldı. Seni dışarıda bırakmadı. Sevgili dostlar, dostun dost için ettiği dua, kardeşin kardeş için ettiği dua, babanın evladı, evladın anne ve babası için ettiği dua, samimiyetle yapıldığında Allah katında kabul olurmuş. Bizler birbirimize dua etmekten geri durmayalım. Ben dualarımda sizleri de anıyorum. Sizler de dualarınızda beni unutmayın. Bu kıssa bir ibret vesikasıdır. Kalpten yapılan her dua bir gün Allah'ın rahmetiyle karşılık bulur. De ki, dua edin ona içten yalvararak ve gizlice. Çünkü o haddi aşanları sevmez. Kur'an-ı Kerim, Araf Suresi elli beşinci ayet. Değerli izleyiciler, videomuzu beğendiyseniz ve Allah rızası için daha fazla insana ulaşmasını isterseniz, beğenip yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Ayrıca kanala abone olarak bize destek olabilirsiniz. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.